1911'li yıllarda henüz küçük bir köy konumunda olan Akviran'ımızın güzel noktalara taşınması, şehirleşmesi, güzelliklerle beraber buluşması noktasında çalışmalar olmuş. 1912 yılında idare teşkilatını, 4 Ağustos 1914 yılında da Akören Belediye Teşkilatı'nı kurarak Akören'imizin ilk belediye başkanı olmuştur.
Eğitimci yazar Ömer Lütfü Ersöz, Akören ilçesinin kurucu belediye başkanı Topal Veyis'in hayatını anlatan bir kitap kaleme aldı. Ersöz, o eserin gelecek nesillere örnek olmasını istedi.
Şu andaki gençlerimiz önümüzdeki yıllarda uzun vadede hem Akören'imizin gerçek anlamda maddi manevi kalkınmasında, hem Konya'mızın hem Türkiye'mizin hem de dünyadaki bütün mazlum ve mağdurların muzaffer olması için çalışacaklarına, yeni icatlara imza atacaklarına ben inanıyorum.
Eğitimci yazar Ersöz, kitabını kültür eseri olarak yayımlayarak bir vefa örneği gösteren Akören Belediyesi'ne ve Başkan İsmail Arslan'a da teşekkür etti. Başkan Arslan da Topal Veyis'in ilçe tarihi açısından önemli bir yere sahip olduğunu vurguladı.
Osmanlı Sarayı'nda yetişip hem dini ilimlerini hem de müsbet bilimleri öğrenerek eğitimini tamamlayan merhum Topal Veyis yaptığı takdire şayan çalışmalarla köy konumundaki Akören'imizi bucak konumuna getirip 4 Ağustos 1914 tarihinde belediye teşkilatını kurarak akabinde belediye başkanı olmuştur.